Evet, selamlar. Bugün on Mayıs Çarşamba, ben Gökçe Çalışan. Beklediğimiz veri geldi. A B D tarafındaki tüfe verisini bütün piyasalar takip ediyordu. Ve güzel gelmesiyle verinin riskli varlıklarda yükseliş gördük. Ama Bitcoin yirmi sekiz binin üzerine kendisini artarak biraz daha iyi bir performans gösterdi. Şimdi bu bir boğa sinyali mi? Ondan biraz bahsedeceğim. Çünkü dikkat etmemiz gereken birkaç tane ufak nokta var. Onları beraber şimdi tartışacağız. İlk olarak veriye bir bakalım nasıl geldi. Evet, çekirdek tüketici fiyat endeksi verisi çekirdek tüfe beş nokta beş ile beraber beklenti ile paralel geldi. Diğer yıllık tüfeye baktığınızda ise o da yüzde dört nokta dokuz ile beraber yüzde beşlik beklentinin altında geldi. Yani enflasyon soğumaya devam ediyor. Hatta on aydır da buradaki düşüşün devamlılığından bahsedebiliriz. Şimdi Fed'in ve genel olarak merkez bankalarının iki tane amacı var. Enflasyonu düşükte tut, istihdamı da maksimuma sağla. Ve Fed için de burada enflasyon hedefi yüzde iki olarak belirlenmiş durumda ve hala yüzde ikilik enflasyon hedefinden uzak bir durum söz konusu. Ve bu yüzden de biraz daha, evet, faiz artışı beklentileri çok daha azalmış olsa da faizleri yukarıda tutmaya devam edeceğinden bahsedebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken detaylar var. Şimdi bir sonraki toplantı ne zaman? on dört Haziran'da otuz beş gün sonra gerçekleşecek F O M C toplantısı ve bunun sonucunda da faiz kararını duyacağız. Ve piyasanın fiyatlamasına baktığımız zaman şu anda beş yüz beş yüz yirmi beş baz puanlık bir faiz durumu var ve yüzde seksen yedi oranında bunun sabit kalmasını fiyatlıyor şu anda piyasalar. yüzde on üçlük bir ihtimalle de yirmi beş baz puanlık bir artış ihtimali söz konusu görünüyor bir sonraki toplantı için. Aslında bu durum dün daha farklıydı. Bir gün önce şuradan takip edebiliyoruz. Bir gün önce yüzde yetmiş sekiz ihtimalle sabit kalması bekleniyordu. Ama, e, burada off kalan bir iki tane durum var. S and P'nin bugünkü kapanışı bizim için kritik olacak. Eğer kırmızı da kapatırsa bunu negatif olarak algılayabiliriz ki onda daha yatay bir seyir vardı Bitcoin'deki harekete rağmen. O yüzden bir gözümüz S and P'nin kapanışında olacak bugün için. Diğer bir taraftan da piyasada biraz fazla iyimser bir fiyatlama olduğundan da ben hemen bahsetmek istiyorum. Şimdi bir sonraki toplantı on dört Haziran'da dedik ve yüzde seksen beş ihtimalle bu snapshot'ın alındığı an, tabii ki bu ihtimaller her an değişiyor. Bu snapshot'ın alındığı anda yüzde seksen beş ihtimalle sabit kalması bekleniyordu ki keza öyle olacak diyebiliriz. Yani çok büyük bir ihtimalle. Bir sonraki toplantıya dönüp de baktığımız zaman o da yirmi altı Temmuz'da, oradaki fiyatlamada da yüzde elli üç oranında sabit kalması ama yüzde otuz sekizlik bir oranda ise burada da gördüğünüz üzere yirmi beş baz puanlık bir indirim yapması yönünde. Piyasa çok pozitif. Yani Fed'in faizleri yüksek, uzun süre tutamayacağı görüşünde ama bugüne kadar her zaman bir makas vardı. Piyasa nasıl fiyatlıyor ve Fed ne işaret veriyor? Ve bu makas hep vardı ama Fed her zaman dediğini yaptı. Ve şu anda da piyasa fazla iyimser ve muhtemel olarak buradaki yüzde otuz sekizlik pozisyon yanılıyor ve burada da faiz sabit kalmaya devam edecek. En azından Fed'in bize vermiş olduğu sinyaller bu yönde, hani Fed bu kadar iyimser bakmıyor piyasalara. Bu yüzden de biraz daha iyimser fiyatlamalar gördüğümüzü söyleyebiliriz. Şu anda yatırım araçları içerisinde bunu aklımızın bir köşesinde tutmamız gerekiyor. Diğer bir taraftan da hatırlatmak istediğim bir konu var. OPEC artı ülkelerinin kararı. Mayıs ayı itibariyle üretimlerini azaltacaklarını açıklamışlardı. Onun tabii ki de enflasyona bir yansıması olacak ve bundan sonraki Mayıs verisinde bunu yavaş yavaş görmeye başlamayı bekleriz. Bu da o yüzden enflasyondaki bu on aylık düşüşün devamlılığı konusunda biraz soru işareti yaratabilecek bir etken olabilir bizler için. Bu da takip edeceğimiz bir veri, bunu da unutmayalım. Diğer bir taraftan da enflasyondaki yapışkanlık devam ediyor. Avrupa'da da hala oldukça yüksek, e, enflasyon verileri var. İngiltere'de de yüzde onlarda gezen ve kırk yılın en tepesinde olan enflasyon devamlılığını sürdürüyor. Bu yüzden de enflasyon yap-, yap-, yapışkanken evet uzun süredir iniş yolunda devam ediyor ama bu kadar iyimser ve bu kadar erken faiz düşüşlerini fiyatlayan piyasa biraz yanlış tarafta kalıyor gibi ben hissediyorum. Bundan sonraki süreçte bizim takip edeceğimiz iki tane veri var tabii ki. Zaten onları takip ediyorduk. Birincisi istihdam verisi. İstihdam verisi güçlü mü değil mi? İstihdam verisi güçlü olmaya devam ettiği sürece Fed faizleri yukarıda tutabilir. Ama istihdam verisinde zayıflama gelirse Fed faizleri indirmeye başlayacaktır diyebiliriz ki son verilere baktığınız zaman hep beklentileri aşan bir istihdam piyasaları vardı ama son iki aydır dikkat çeken konu şu: evet açıklanıyor istihdam verisi ve beklentinin üzerinde, okey, hani güzel ama sonraki ay bir sonraki ayınki açıklanırken geçmiş ayı revize ediyorlar ve düşürüyorlar. Bu da oldukça dikkat çekici. Şimdi aklıma gelen konulardan bir tanesi. Evet, piyasa veri çıkar çıkmaz bu verinin fiyatlamasını yapıyor ama aslında piyasa yanılıyor. Aslında bu biraz algı yönetimi. Çünkü veri çok iyi geliyor, piyasalar düşüyor ama aslında veri o kadar iyi değil. Yani burada da sonradan verilerin revize ediliyor olması da piyasayı yanıltıcı yönde ilerletiyor. O da aklımızın bir köşesinde bulunsun.
Bu verinin bu şekilde gelmesi önemli ama sonraki ay biraz daha hani bu yapışkanlık nedeniyle evet buralara kadar geriledi tavan yaptığı yerden ama bundan sonraki gerilemesi nasıl olacak? Çünkü özellikle gıda ve hizmet alanındaki gerileme, e, daha zor oluyor ve bu alanları takip ediyor olacağız. Yine de pozitif. Ben de günün anlam ve önemine dair yeşil girmeyi bugün tercih ettim. Dediğim gibi bizim takip edeceğimiz konu S and P'nin kapanışı olacak ve şu anda görünüm güzel, yirmi dokuz binlere dokunabilen bir Bitcoin fiyatlaması olabilir ama dediğim gibi birçok da etken var. Onları da zaten konuşacağız bundan sonra. Kendinize iyi bakın.